Bugünkü bu anma programına buyurup gelen ve biz için demek istiyorum ki sadece Murat Doktor için değil, bizim Ahıskalar için böyle güzel parkı bize Murat Doktor'un adını meclisten, Yıldırım Belediyesi'nin meclisinden çoğunluk oyuyla bir kişi bile hayır diyemeden onay çıkıp da bugünkü günde biz burada Sayın Başkanımızla beraber oturup dinliyoruz. Müsaade ederseniz çok çok saygılı, sevgili Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz Beyefendi'yi davet ediyorum.
Çok kıymetli Dünya Ahıska Türkleri Birliği Başkanımız, değerli Mihriban annemiz, değerli büyüklerim, hanımefendiler, beyefendiler, Ahıskalı kardeşlerim, hemşehrilerim, öncelikle hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada sizlerle beraber olmaktan onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ben İlimdar amcayı dinlerken biraz önce kendi annemi, babamı, ben Erzurumluyum. Dolayısıyla bizim yörenin büyüklerinin konuşmasını dinledim. Hiçbir kelimesini de yadsımadım. O anlamda onu ifade edeyim. Aynı kültürün çocuğuyuz. Herhalde acının, sürgünün tarihi yazılacak olsa bu Ahıska Türklerinin tarihiyle eşdeğer olur. Sadece bu değil, aynı zamanda direnişin, insanca yaşamanın, mücadelenin, omurgalı olmanın, direnmenin tarihi de zannediyorum yine Ahıska Türklerinin tarihiyle eşdeğer olur. Onun için ben kendi işletmemden de Ahıskalı birçok çalışma arkadaşım oldu. Belki aranızda olanlar da vardır şimdi. Elhamdülillah ben hepsinden çok memnundum. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Pandemi süreci maalesef birçok değerimizi bizden aldı. Doktor Murat Gazigil de yine ilçemizde sadece Ahıskalılara değil tüm hemşehrilerimize hizmet etmiş değerli bir büyüğümüzdü. Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah. İnsanlığa adanmış bir ömür. İnsanlığa adanmışlığı Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Meryem'le özdeşleştiriyor.
İnsana adanmış olan Hazreti Meryem'i öyle mükafatlandırıyor ki ona insanlık tarihinde hiçbir eşi ve benzeri olmayan Hazreti İsa'yı müjdeliyor. Onun için bize düşen de Hazreti Meryem gibi ya adanmış bir kul olmak, ya Hazreti Zekeriya gibi ona yardımcı olmak, yanında olmak. İnşallah önceliğimiz Doktor Murat Gazigil büyüğümüz gibi de adanmış bir kul olmak olsun. Çünkü bizim kavgamız insanlığın kavgası. Vahşi Batı medeniyetinin Rusya'daki yüzünü de gördük, Avrupa'daki, Amerika'daki yüzünü de gördük. Mehmet Akif'in ifadesiyle hepsi tek dişi kalmış canavarı temsil ediyor. Ama bizim medeniyetimiz insanlığın kurtuluşu olan merhamet medeniyeti. Bizler de bu medeniyetin temsilcileriyiz. Bize her ne kadar zulmedilse de biz küllerimizden yeniden dirilmeyi, yeniden yeşermeyi, bir çınar gibi yeniden toprağı tutmayı, büyümeyi, göğe yükselmeyi biliriz. Rabbim bizlerin birliğini ve dirliğini daim etsin inşallah. Bu dağınık tüm gönül coğrafyamızı toparlamayı bizlere nasip etsin. Bu uğurda can veren, ömrünü feda eden, adayan tüm şehitlerimize, gazilerimize, büyüklerimize Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Ben Yıldırım Belediye Başkanı bir kardeşiniz olarak her daim sizlerin bu davasının yanında olduğumu, Ahıskalı hemşehrilerimin yanında olduğumu bilmenizi istiyorum. Hem bu süreçte bizlere destek veren Paşa Alihan abiye, kıymetli AK Parti aynı zamanda il yöneticimiz yapan Gülçeren Hanım'a huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Onlar gelmişlerdi beraber. Bu parkın revizyonunu yaptık. Ondan sonra da böyle bir etkinliği böyle güzel bir ortamda yapalım istedik. Güzel insanlar için, örnek insanlar için ne yaparsak yapalım hepsi az. Aslında yapmamız gereken onların yolundan giderek örnek şahsiyetler yetiştirmek. Biz de inşallah bu örnek insanların yolundan, izinden giden insanlardan oluruz diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. İyi ki varsınız.
Fotoğrafçı kardeşim, başkanım sizi şöyle alayım. Selamlıyor da Murat Bey şurada halkımızı. Selamlıyor, onun için böyle sizi almak istiyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım. Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin diyorum. Bir alkış alıyoruz başkanımıza. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet aziz dostlarımız, şimdi programımızın Kur'an-ı Kerim okumak için hocamız Demir Hoca bizim aramızdadırlar. Demir Hoca'yı davet ediyorum. Demir Hoca buyursunlar.